Herkese selamlar dostlarım. Yepyeni bir ön satış serisiyle karşınızdayım. Çok kapsamlı bir ön satış serisi çekeceğim. Sizlerden ricam bu seriyi baştan sona mutlaka ve mutlaka izleyin. Bu tarz içerikler de hoşunuza gidiyorsa kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Haydi videomuza başlayalım. Arkadaşlar iki bin yirmi bir yılı tam olarak ön satışların yılı diyebiliriz. Bunu neden diyebiliriz? En çok kazandıran şeylerden biri ön satışlar oldu arkadaşlar. Şimdi trendleri takip ediyoruz. Nedir trendler? Metaverse bir trendtir, DeFi bir trendtir, N F T bir trendtir, ön satışlar bir trendtir. iki bin yirmi bir yılı için I D O'lar özellikle tam bir trend oldu. Ciddi bir getiri kaynağı oldu. Ben Twitter'dan sık sık ön satışlarla ilgili bilgiler, bilgilendirmeler yaptım size. YouTube'dan da aynı şekilde. Fakat sizlerden şu tarz bir talep oldu. Kapsamlı bir rehber. Ben de bugün kapsamlı bir rehber yapacağım. Bu rehberimizin içinde ne olacak? Buna bakalım. Şu an giriş videosundasınız. Bu videoda ön satış nedir? Ön satış platformları nedir? I D O'lar, I A O'lar nedir? Bunlara bakacağız. Bu işin temel mantığını anlatacağım ve ne kadar kazanmış özetle buna bakacağız. Sonrasında bedava ön satış platformlarına bakacağız ki bu çok önemli bir videodur. Ardından borsa ön satışlarına bakacağız. Şu an hemen hemen bütün borsaların kendi launchpad'leri var. Sonrasında whitelist ile ön satışlara katılmadan bahsedeceğim. Özellikle sermayesi olmayan arkadaşlar whitelistleri kovalayacak arkadaşlar. Sızlanmak, şikayet etmek yok. En de sonunda çıkacak. Ardından ön satış platformlarının karşılaştırmasını yapacağız. Yani I D O platformlarının, işte Avalanche, Solanium, D A O Maker, B S C Bet, Seedify gibi platformların hangisine yatırım yapabiliriz? Hangisi daha karlı? Hangisi hangi mekanizmayla çalışıyor? Geri getirme oranları neymiş? R O I'leri neymiş? Bunlara bakacağız. Sonra da tek tek bu platformların kullanımlarını ayrı videolarla anlatacağım. Şimdi bugünkü ilk videomuz neydi? Giriş, ön satış nedir? Tabii bu videoların hepsini aynı anda yükleyemem. Elimden geldiğince iki iki yüklemeye çalışacağım. Seriyi dikkatli bir şekilde takip edin arkadaşlar. Şimdi ön satış nedir? Ön satış şudur arkadaşlar. Bir token'ın veya coin'in bir borsada veya merkeziyetsiz borsada listelenmeden önce yapılan satış turuna ön satış denir. Yani satış açılmadan önceki hali, exchange'e açılmadan önceki hali ön satış. Bugün D A O Maker anlatmayacağım ama D A O Maker'ın içinden bir tane örnek anlatacağım size. Street Runner'a giriyorum. Ön satışın da arkadaşlar kademeleri var. Onları anlatmam için güzel bir örnek gördüm burada. Seed, Private, Public Sale. Bunlar nedir? Buna bakacağız. İlk olarak arkadaşlar Seed Sale'a bakacağım. Seed ne demek? Tohum satışı demek. Yani bir proje geliştirmiş bir tane D H diyelim, çok iyi bir yazılım üstadı. Diyor ki ben bir proje geliştiriyorum. Ekibimde de şunlar var.
Bana yatırım yapar mısınız? Çünkü ilk başta bu adamların bir para ihtiyacı var. Ofis kiralayacaklar, giderlerini karşılamak için para ihtiyaçları var. Ama ortada henüz tam bir proje yok veya proje yeni gelişmeye başlıyor. Yatırımların en riskli aşaması seed sale'dır. Seed satışıdır, tohum satışıdır. Ama en yüksek getiri de burada vardır. Eğer gerçekten doğru bir projeye yatırım yaptığınızı düşünüyorsanız seed sale'dan ön satışa katılabilirsiniz. Peki nasıl katılabiliriz seed ön satışlarına, tohum ön satışlarına? Platformlar genelde duyuruyor. Sonra başvuruda bulunuyorsunuz ve bu başvuruda bulunduğunuz zaman sizin başvurunuzu inceliyorlar. İşte ne kadar yatırabilirsiniz, şu an ne işle meşgulsünüz gibi şeyleri irdeliyorlar ve ardından size geri dönüş yapıyorlar. Evet, biz sizi tohum satışına yatırımcı olarak almayı kabul ediyoruz veya etmiyoruz diye. Kanalıma girdiğiniz zaman CoinList yeni seed ön satışından bahsetmiştim. CoinList'in yatırım yaptığı bir tohum ön satışı bu Take Money. Buna nasıl katılabileceğinizi anlatmıştım. Bu videoyu inceleyebilirsiniz. Mobil kartlarda eklerim bunu. Bu sayede tohum ön satışı nedir, nasıl katılır bunu anlamış olursunuz. Şimdi private sale'e bakalım arkadaşlar. Seed'de de private round'da, yani e, özel satış turunda da özellikle kapital firmaları, ventures kapitaller, yani riskli sermayelere yatırım yapan sermaye firmaları buradan yatırım yapar arkadaşlar. Yine daha bir tık daha ucuzdur ama mesela bakın Seed'de on beş, sıfır nokta sıfır on beş iken private'de artık sıfır nokta sıfır seksen, neredeyse beş katı altı katına çıkmış bir fiyat var. Zaman zaman ben de özel satışlara katılıyorum. Bunu sizlerle paylaşıyorum. Özel satışlara katılabilmek de arkadaşlar güzel bir fırsattır. Şimdi bizim en çok katıldığımız, benim de en çok katıldığım şey nedir? Public sale'dir, yani halka satıştır. Burada da iki tür olur. Bir, platformun tokenlarını tutarsanız o da size bir fon ayırır. Mesela iki yüz otuz bin dolar ayırmış. beş bin dolar da az önce bahsettiğimiz whitelistlere, halkın çekilişle alabileceği kısmı ayrılıyor genelde. Ve fiyatı yine bunun aynı şekilde sıfır nokta sıfır sekiz. Burada ikinci kural. Ön satışlara katıldık. Ön satışların serbest kalma tarihleri vardır. Bazı platformlar hemen serbest bırakır. Bazı platformlar ise kademeli olarak serbest bırakır. Mesela yine aynı bu örnekten gideceğim, anlaşılması kolay olsun diye. Lockup, yani kilidin açılma periyodundan bahsediyor. yüzde yirmi on T G. Bu T G arkadaşlar Token Generation Event. Yani token'ın oluşturulduğu ve bir borsada veya merkeziyetsiz borsada listelendiği ana denir. yüzde yirmisi listelenme ile serbest bırakılacakmış. Ardından her çeyrek yılda bir, yani üç ayda bir yüzde yirmisi serbest bırakılacakmış. Yani bir yıl içinde dağıtılacakmış bu geri kalan kısmı. Ön satışlarla ilgili bilmemiz gereken ikinci kısım da burasıydı arkadaşlar. Şimdi şurada CryptoRank nokta i o var. Bu platformu özellikle takip etmenizi tavsiye ederim. Burada ciddi anlamda çok güzel bilgiler var. Mesela upcoming'e bakalım. Yani gelecek olan I D O'lar veya I C O'lardan bahsediyor. Burada bakın type dedi I D O. Şimdi burası da önemli bir diğer kavram. Bunu size anlatacağım. Bakalım başka mesela private. Az önce bahsettiğim.
I E O var mesela. Private'ın ikinci türü. Bakın Seed var. Burada işte hangi tür yatırım istiyorsanız buradan araştırıp katılabilirsiniz. Şu an en garantiler arkadaşlar I E O ve I D O. I D O şu demek arkadaşlar. Initial D E X Offering. Şimdi burada D E X'i de açıklayalım. Decentralized Exchange, yani merkeziyetsiz borsalara D E X denir. Initial D E X Offering ise coin'in merkeziyetsiz bir borsada halka arz edilmesi anlamına geliyor. Yani coin'in merkeziyetsiz bir borsada, daha doğrusu merkeziyetsiz bir platformda satış anlamına geliyor. Çünkü Polkastarter bir borsa değil, Avalanche bir borsa değil, daha çok ön satış platformu. Evet, exchange kısımları da var ama asıl amaçları genellikle ön satış oluyor. Şimdi indik. Private'ı zaten söylemiştik. Özel satışlar demek. Bir de şurada I E O vardı. I E O'lar da önemli. Initial Exchange Offering demek arkadaşlar. Yani bir token'ın, bir coin'in merkezi bir borsada halka arz edilmesi demektir. Binance'da mesela Launchpad'leri görüyoruz. Huobi'de Prime List'leri görüyoruz. Aynı şekilde F T X'te var, Gate nokta i o'da var, startup'ları vesaire. Bütün borsalarda ön satışlar oluyor. Biz bunlara Initial Exchange Offering diyoruz. Bakın burada yine aynı şekilde Seed var. Çok erken yatırım turundan bahsediyor. I C O var. Bu da direkt bir token'ın kendi üzerinden kendini satması anlamına geliyor. Initial Coin Offering, yani bir coin'in ilk defa halka arz edilmesi anlamına geliyor. Bizim genelde etrafında döndüğümüz şey I D O'lardır. Mesela bunu PancakeSwap Farm Token'ı getiriyor. Onu I F O diyor. Initial Farming Offering. Şimdi şurada I D O platformlarının R O I oranlarına bakacağız. Bir de I E O platformlarının R O I oranına bakacağız. Şu ana kadar gördüğümüz zaman Seedify en yüksek başarıyı elde etmiş. Şu gördüğümüz mavi en yüksekteyken, A T H'tayken bizim elde ettiğimiz kazanç oranı kaç x yaptığımız, şu da güncelde kaç x yaptığımızı gösteriyor. Seedify, GameFi, D A O Maker, B S C Pet bunlar çok yüksek arkadaşlar oranları. Mesela Solanium, Avalanche burada daha eklenmemiş. Zamanla ekleneceğini düşünüyorum. Çünkü iyi getiri oranları var aynı şekilde. Bunların arasından Seedify'a, B S C Pet'e, D A O Maker'a beraber bakacağız. I E O platform R O I'lerine bakalım. Yani merkezi borsaların performanslarını. Tabii ki arkadaşlar şimdi chart yükleniyor ama Binance en önde. Launchpad'lerdeki geri getirme oranı, yani katlama oranı en yüksek şu an Binance arkadaşlar ve sık sık Launchpad yapıyor. Binance'da Launchpad'lere katılabilmek için B N B tutmanız gerekiyor dostlarım. Bir token'ın veya coin'in Binance'da listelenmesi demek o coin'in prestijli olduğunu gösterir. Buradan X yani katlama oranlarına bakarak da anlayabiliriz. Mesela Binance'daki coin'lerin listelenmesiyle beraber yüzde yirmi beş bin R O I oranı varmış A T H'tayken, yani iki yüz elli x yapıyormuş Binance'da listelenenler en yüksek oranıyla. Şu an en yüksekte satmayı unuttuk. Şu an satarsak da yüz yetmiş üç x yapmış arkadaşlar Binance'da listelenen coin'ler, bence harika bir oran. Ardından F T X geliyormuş. Ardından Huobi, KuCoin diye gidiyor. Gate nokta i o, O K X, M X C Global ve aşağı iniyor. Burada da merkezi borsalardaki listelenmelere baktık. Genel mantık şudur. Binance'ın token'ı B N B'dir. Binance'da ön satışa katılabilmeniz için de B N B tutmanız lazım. F T X'in token'ı F T T'dir. Katılabilmek için bu gerekiyor. Huobi'nin token'ı H T'dir. Genelde ön satışlara katılmak için çekiliş kısmı da var ama H T token istiyor büyük bir kısmını. Buradan görebilirsiniz. Past'e tıkladığımız zaman da mesela bugün bir Aralık, bir Aralık ve daha önceki coinlerin ön satış performanslarını gösteriyor. Aktife tıkladığımız zaman da şu an devam eden ön satışları gösteriyor. Ön satışlarla ilgili şu bilgiyi vereyim. Genellikle zenginin parasını katlayan bir mekanizması var şu an. Çünkü az önce bahsettiğimiz I D O platformlarında mesela Seedify'da adam akıllı bir ön satışa katılabilmek için herhalde bir on ya da yirmi bin dolara ihtiyacınız var. B S C Pet'te aynı şekilde, D A O Maker'da aynı şekilde ama çok da ciddi anlamda kazandırıyor arkadaşlar. Bazen dört beş ön satışla yatırdığınız ana parayı çıkartabiliyor piyasa iyiyse. Parantez içinde şunu söyleyeyim dostlarım. Ön satışlarla ilgili çok kritik bir bilgi vereceğim size. Ön satış boğadayken veya akümülasyon dönemindeyken prim yapar. Ön satışlar ayı döneminde arkadaşlar iş yapmaz. Mesela B S C Pet'i ben zamanında dört dolara bile almıştım. Ayıya bir girdi, kırk sentlere kadar düştü. Tabii ben kırk sentlerden ortalamamı epey düşürdüm. Ayıya girdiği zaman token'ın, mesela örnek veriyorum, aldığınız platformun token'ı düşüyor fiyatı. Bunun dışında ön satışlar azalıyor. Çünkü ayı piyasasındayken herkes can sıkkınken kimse ön satış yapmak istemiyor. Bunun dışında diyelim ki ön satış yapıldı. Normalde yüz x, iki yüz x görüyorsa üç x, beş x'ler gelmeye başlıyor ve çok can sıkıcı bir periyot başlıyor. Yani ön satışlar akümülasyon dönemindeyken ve boğa dönemindeyken iş yapar. Bu durumda hocam ön satışlara katılmak mantıklı mı sorusu geliyor. Eğer kenarda ayırdığınız bir paranız varsa, bu para size süre olarak gerekli değilse ben şu şekilde yapıyorum. Bir ön satış platformlarına yatırım yapıyorum ve ardından maliyetimi çıkarttığım zaman ana paramı çekip geri kalanıyla o platformdan devam ediyorum. Böylece ayı dönemi gelse bile ben şu an hazırlıklıyım bütün platformlar için. Çünkü bazen ciddi anlamda mesela üç yüz x, beş yüz x, altı yüz x yapan tokenlar oluyor. Ön satışlar oluyor. Çok ciddi anlamda getiri getiriyor. Ha beş x'ler de var, on x'ler de var. Bunları tabii ki kabul etmek lazım. Dostlarım bu arada izlediğiniz video ödüllü bir videodur. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan bir kişi iki yüz T L değerindeki hediyeyi kazanacaktır. Kazananı bir sonraki videonun sabit yorumunda ve Telegram grubumuzda açıklıyoruz. Az önce ne dedim? Ciddi anlamda para sahiplerinin adam akıllı ön satışlara katılabileceğinden bahsettim. Ama ben bu seriyi oluştururken şunu biliyorum. Yani izleyenlerin birçoğunun yirmi bin otuz bin doları yok. Ama biz bunu olmasını istiyoruz. Yani benim amacım şu arkadaşlar. YouTube kanalında da Telegram grubunda da Monte Kripto Kontu ailesinde olan herkesin durumunun iyi olmasını istiyorum. Zengin olmasını istiyorum. Özünde para kazanmasını istiyorum. Biz şu an burada niye varız? Para kazanmak için. Evet, Bitcoin'in, blockchain'in teknolojisi çok güzel ama nihai hedefimiz para kazanmak. Peki ön satış platformlarına katılacak paramız yoksa ne yapabiliriz? Bedava ön satışları kovalayacağız. Whitelist'leri kovalayacağız. Borsaların ön satışlarına bakacağız.
Ve eninde sonunda bir ön satış platformuna girecek sermayeyi risksiz bir şekilde veya az bir riskle yapmayı hedefleyeceğiz. Ve adam akıllı platformlar üzerinden I D O'lara katılmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar ilk videomun sonuna geldim. Dediğim gibi sizler için özenle hazırlamaya çalıştığım bir seri bu. Umarım anlaşılır olur. Bu seri bittiği zaman ön satışlarla ilgili aklınızda hiçbir soru işareti kalmayacağını ümit ediyorum. Arkadaşlar bu benim Twitter hesabım. Beni buradan takip edebilirsiniz. Kripto ile ilgili önemli gelişmeleri ve aldığım sattığım tokenları, coinleri burada paylaşıyorum. Mesela Avalanche'ın token'ı Zava'yı bir nokta beş dolardayken anlatmaya başladım. Aldığımı söyledim. on bir nokta on dolardan bile aldığını söyledim. Az önce on sekiz dolardı. Siz bu videoyu izlerken kim bilir kaç olacak. Bu yüzden beni buradan takip edebilirsiniz. Bu bizim Telegram grubumuz. Özellikle bu piyasaya yeni girdiyseniz bu gruba mutlaka katılın. Aklınıza takılan her şeyi çekinmeden sorabilirsiniz. Burada bir aile ortamı var. Hoş sohbet var. Bekliyoruz. Bu da benim YouTube kanalım. Sizler için faydalı içerikler üretmeye çalışıyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olarak bize destek verebilirsiniz. Bildirimleri açarak da yeni videoları kaçırmamış olursunuz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.